İcat çok süper ama kullanım yeri kötü. Bundan yana bir sıkıntı yok.
Abi kendi fındık paralarımla yaptım abi, yirmi gün fındığa gittim abi, gözünü seveyim.
Oğlum böyle motor motor mu olur lan?
yirmi gün fırından adım akıllı motor alsaydın ya.
Ama var ya iyi yapmış biliyor musun?
Abi izin vermediler motora. Abi gözünü seveyim ya.
Ya abicim niye ağlıyorsun ya?
Abi ne yapayım başka?
Çocuklar var ya, ağlama ya. Allah Allah.
Abi ben bunu parasını değil yaptım, emeğe yarıyorum abi, ben kendim uğraştım.
Abicim bak.
Bütün yaz uğraştım abi.
Abicim bir dinler misin beni?
Ya.
Abicim bak şimdi sen bunu yaptın ya. Karayoluna çıkmaman lazım.
Abi ne yapayım, sudan mı gideyim ben bununla ya?
Bak özel mülkte kullanabilirsin bunu. Kaza yapsan ne olacak? O zaman da mı diyeceksin emeklerim boşa gitti? Abi altın nerede gel tamam.
Alacaklar motoru, yüz milyar da ceza yazacaklar.
Ne yapalım anneciğim?
Seni tebrik ediyorum. Çok güzel bir şey yapmışım bak. Gerçekten söylüyorum sana. Muazzam bir şey. Takdir ediyoruz. Özel mülkünde kullanabilirsin bunu.
Doğru.
Tamam mı? Özel mülkünde kullan. Bak kardeşim arabalar bak nasıl hızlı geçiyor.
Doğru.
Allah korusun seni altına alsa. Ya bak abla ben sana bizim tebrik ediyorum. Bak o konuda yeteneğine yaptığına bir şey demiyorum.
Atın abi, on yılda abi sattın beni. Bu metçileri, metçileri toplamayın, gelin bizi toplayın abi ya. Adamlar üç lira içiyor, alkol içiyor, hiçbir şey toplamıyoruz, gelin biz yapıyoruz ya.
Mert.
Kardeşim niye ortalığı daha kötüye döndürüyorsun ki sen ya?
Mert.
Aynen ya. O şimdi çok heveslenmişti.
Motoru Konya'dan geldi. Diğer parçaları Ankara'dan, Bursa'dan. Hepsi, her parçası ülkenin farklı farklı yerlerinden geldi. Ee, bu şekilde bir taslak çıkarttık ortaya. Bir şekilde yapmayı becerdik. Normalde trafiğe çıkılması yasak ama e, ben buradan sonuçta bir trafiğe kapalı alan olan şey top sahasına gidiyordum. Top sahasında kendi çapımda zaten orada ev yok, yakınlarında bir şey yok. Çok dikkat ediyordum. Rolantide gitmeme rağmen yine de yakaladılar. Zaten kaskımı çıkardı, kaskı çıkardım direkt. Kaskı çıkardığım gibi ağlamaya başladım. Hani yapacağım bir şey, yapacak bir şey olmadığını fark ettim çünkü. Hani e, bu kadar emeğimi alacaklardı. Çok üzüldüm. Buradan bana destek olacak kişilere bekliyorum. Yetkilileri e, inşallah benim sesimi duyarlar. Bu yaptığım emek karşılıksız kalmaz. Ben bunun şeyini de yapmayı planlıyorum. Hani trafiğe çıkılabilir. E, bir drift aracı olabilir. Trafiğin kapalı olduğu alanlarda e, böyle insanların eğlencesini atabileceği, e, enerjisini atabileceği bir araç yapmayı planlıyorum. Ben bu kadar e, yılın emeği, bu kadar çalışmanın, azmin, alın terinin emeği olarak e, aracımın elinden alınması alındığı için çok e, üzüldüm. O, o anlık sinirle, o anlık adrenalinle e, bir e, jandarma komutanımıza ne dediğimi bile hatırlamıyorum. E, dediğim şeyler için hepsi için özür dilerim.